Selam. Ee, bak, senden özür dilemek için geldim. Ee, ve ne kadar da reddedersen o kadar da özür dileyeceğim. Diyorum ama tabii ki de yapmayacağım. <laughs> Ya bak işte yani buraya kadar gelmişim. Yani ister kabul et ister kabul etme ama kabul etmezsen de yani gideceğim. Eh, şöyle işte. Ee, iyi misin?
İyiyim.
Ee, annenler içeride mi?
<laughs> Evet.
Zeynep, ben baştan beri Begüm'le ilgili olduğunu düşünmüştüm. Yani o olaydan sonra benimle ayrılmak istediğini sanmıştım. Ama öyle değilmiş, anladım. Anladım derken öğrendim. Günlerdir kendimi çok kötü hissediyordum. Yani kendime çok kızgındım. Seni kırdım diye. Ama zaten sen beni sevmiyormuşsun.
Barış ben aslında...
Sevmiyorsun. Biliyorum. Söylemesi çok zor. Kabullenmesi de zor. Keşke sen söyleseydin. Ben kendimi affettirmek için her şeyi yapmaya razıydım. Seni geri kazanmak için her şeyi yapardım. Keşke Kerem değil de sen söyleseydin. Biliyorum. Bunlar senin için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ben sana...
Boş ver. Gerçekten boş ver.
Bunları bırakmışsın mutfakta öyle. Barış gelince çabuk gel, arkadaşını bekletme. Ne oldu annem sana, ne oldu? Ne oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.